Bugüne kadar Trabzon'u gezmeyi düşünenlere Boztepe'ye çıkmaları hususunda hiç teşvik etmiyordum. Ee, ama artık çok şey değişmiş. Artık çatıdan daha fazlasını izleyecekler. Boztepe'ye çıkanlar genelde göreceği şey bol bol çatıydı. Şimdi daha fazlası var. Burayı bence özel kılan en önemli sebep e, yarım buçuk ormanın içerisinde ilerliyorsunuz. Zaten e, ormanlık bir alanın içerisinde yapılmış bir yer burası. E, yeşillikler içerisinde tatlı bir gezi bence. Keşke daha önce yapılsaydı. Şu manzaraya bakın. Etrafınız yeşillik. Ağaçların içerisindesiniz. İsterseniz e, o düzenlenen parkurun dışına çıkabilirsiniz. Gezebilirsiniz. Ormanın içerisine dalabilirsiniz. Biraz daha yeşilliği soluyabilirsiniz. Daha iyisi olabilir miydi? Elbette daha iyisi olabilirdi ama bugüne kadarkiyle kıyaslandığı zaman e, şimdilik burası harika.
Yaklaşık on beş dakikalık bir parkur var. E, parkur e, bu, bu güzergah içerisinde bayağı bir çeşitlendirilmiş. Hani çocuklarınızla, ailenizle keyifle vakit geçirebileceğiniz bir ortam. E, sadece bu değil. E, yaklaşık kırk kırk beş derecelik eğimli bir e, araziye bunun kurulmuş olması zaten bu haliyle harikulade. E, bu parkur aynı zamanda e, ormanın içerisinden geçirilmiş. Yani yürürken sağınızda da solunuzda da e, ağaçlar var. Biraz daha ileri baktığınız zaman yine o çatıları görüyorsunuz ama artık çok daha fazla yeşillik var. Gerçekten eğer Trabzon'a geliyorsanız artık Boztepe, Boztepe'ye mutlaka gelin. Ve Boztepe'ye geldiyseniz burayı mutlaka gezin. Harikulade bir yer.